Dört büyük imparatorluğa ev sahipliği yapan İstanbul binlerce yıllık tarihi eserlere ev sahipliği yapıyor ancak İstanbul'un altında da üstü kadar büyüleyici bir dünya var. Ekibimizden Ceren Meriç ve Buğra Benlioğlu, araştırmacı yazar Ümit Özdemir'le Sultanahmet Meydanı'nın altındaki tünel ve odalara girdiler. Çok özel çarpıcı görüntülere tanık oldular. Şimdi onları izleyeceğiz, ardından kısa bir ara.
Burası İstanbul'un göbeği Sultanahmet Meydanı. Roma ve Bizans döneminin kent merkezi. Aynı zamanda imparatorların gözde eğlencesi at yarışlarının yapıldığı alan. Günümüzde ise her gün yerli ve yabancı binlerce turistin uğrak noktası. CNN Türk tarihi yapıların 30 metre altındaki gizemli dünyayı keşfe çıktı.
Dört büyük imparatorluğa başkentlik yapan İstanbul'un yerüstü zenginlikleri kadar yer altında da gizemli bir dünya var. Biz şimdi araştırmacı yazar Ümit Özdemir ve kameraman Buğra Benlioğlu ile birlikte Sultanahmet'in hemen altındaki geçide gireceğiz ve içerideki atmosferi sizler için görüntüleyeceğiz.
Tam olarak Sultanahmet Meydanı'nın altındaki eski adıyla Hipodrom, Bizans dönemindeki Hipodrom'un altındayız. Bir sol taraf, bir sağ taraf. Sol tarafta dar bir geçit var. Bu geçit dümdüz devam ettiği zaman ikiye ayrılıyor. Sağ tarafı Ayasofya'ya, sol tarafı da Çemberlitaş tarafına çıkıyor. Bizans döneminde yapılan kiliselerin ve günümüzde tarihi mekanlar olarak bilinen bu mekanların o dönemde yapıldığında bu tür sarnıçlar, su depoları, ondan sonra gizli geçitler ve şehri birbirine bağlayan yerler yapıldığı bilinmekte. Ama bunların tamamına ulaşılamamıştır. Buradan Kınalı Adaya kadar, Yerebatan Sarnıcı'na kadar, Ayasofya'nın altına kadar giden dehlizlerin olduğu, hatta Fatih Camii'nin Çemberlitaş'taki Nuru Osmaniye Camii olarak bilinen camide altında bir sarnıç barındırmaktadır. Bu sarnıçların hepsinde böyle bir geçit, bu tarz birbirine bağlayan yollar var.
Hocam bu geçidin içerisinde başka neler var önemli olarak söyleyebileceğim?
Şimdi bu tür yapılarda dediğim gibi sarnıç olarak, su deposu olarak, su yolları olarak yapılan yerler de var. Hemen bakın, görecek olursanız Osmanlı döneminden kalan su borularının hemen üstündeyiz. Bu borular, şöyle eğilerek hatta göstereyim ben kameraman arkadaşımıza. Şu borular, evet, Osmanlı döneminden kalma borular. Hemen şu yanda da daha bir geniş boru var. Onlar evet, Osmanlı döneminde döşenen su borularını şu anda görüyorsunuz.
Bunlar su borularıydı öyle mi?
Tabii ki artık bunlar kullanılmadığı için böyle tarihi bir şekilde bize miras kalmış durumda.
Şimdi bu geçidi daha yakından görmek için şöyle bir içeri birazcık girelim isterseniz. Bir riski de tehlikesi var mı tam bilmiyorum ama.
Şimdi Ceren Hanım şöyle söyleyeyim, bunlar çok eski yapılar. Burası mesela şöyle birkaç yüzyıllık değil, kaç bin yıllık yapı desek daha doğru olur. Hemen şurada göstereyim ben size. Bakın bir çatlak var. Bu geçit ve bunun gibi yapılar birçoğu şu anda zaten göçme riski taşıyor ve hatta yolun yarısında karşımıza ne çıkacağını da bilemiyoruz. Bu tür olaylarda çünkü yaşanmış tarih boyunca, hatta anlatılır. 4 tane kaşifin buralara girdiği ama Osmanlı döneminde ama Cumhuriyet döneminde bu 4 tane genç kaşifin 3 tanesinin buradan çıkamadığı, kaybolduğu ve bir tanesinin de akli dengesini kaybederek çıktı. Artık içeride görmüş olduğu işte hayvanlar, ondan sonra akrepler, böcekler veyahut da işte daha farklı tılsımlarla mı karşılaştı artık bilemiyoruz. Buraya da bir girelim. Bismillah diyelim bakalım.
Çok fazla da ilerlemeyelim hocam. Ben arkadan geliyorum.
Tamam. Oldu. Bismillah.
Binlerce yıllık tüneller tarih boyunca farklı işlevler gördü.
Evet, çok dar bir geçit. Ben daha fazla ilerlemem mümkün değil. Hocam tam olarak önce şunu soracağım aslında. Bu geçit neden bu kadar dar? Tam olarak ne için kullanılıyordu? Ya biz çok fazla ilerleyemedik.
Bu
Yani ben ilerleyemedim korktuğum için.
<laughs> Bizans ve Roma dönemlerinde özellikle askeri haberleşmeler, şehri birbirine bağlayan yollar olarak genellikle kullanılmış.
Geçitin sol tarafını az önce görüntüledik. Tünele girmeye çalıştık.
Evet.
Orası dar bir tüneldi. Şimdi sağ tarafına doğru ilerliyoruz.
Evet.
Bu tarafta ne var?
Burada da aynı şekilde benzeri geçitler, benzeri yollar var. Malumunuz burası Roma döneminde, Bizans döneminde bir hipodrom olarak ana binası kullanılıyordu. Ve burada şu anda yıkılan veyahut da boş bir oda şeklinde kalan gladyatör odaları da var. Malumunuz hipodromlarda o gladyatör savaşları, dövüşlerinin olduğu, işte bazı hayvan odaları, aslanların belki de beslendiği, ondan sonra odalardı. İşte bu odalardan biri de burası şu anda.
Odalara girdiğinizde çok daha geniş olduğunu görüyoruz. Ancak örümcekler de var. Tabii burada dikkat etsin.
Evet, örümcek, akrep, yılan, çıyan gibi haşerat bu tür ortamlarda çok yaşar ve çok ciddi böyle bir koku ve pis bir hava var şu anda içeride.
Yer altında karşımıza çıkan odaların biri de sarnıca açılıyor. Sarnıç bakımsızlıktan bataklığa dönüşmüş halde.
Hipodromun diğer tarafına doğru iniyoruz değil mi? Burada yüksek bir merdiven var. Hemen buradan aşağı doğru biraz inmeye çalışacağız. Bir de aşağıyı görüntüleyeceğiz. Orası da bataklık gibi olmuş.
Evet, yağmur suları, kanalizasyon sularının burada birikmesinden sonra bataklık halini almış. Bazı kaşifler burada çalışma yaptıkları zaman botlarla, küreklerle burada ilerleyebiliyorlar. Onun dışında evet, ilerleme şansı maalesef kimsenin yok.
Çünkü çok kötü halde şu an.
İleride dediğim gibi bu demin girdiğimiz geçitlerin, kapıların büyükleri var. Ancak Osmanlılar döneminde bu geçitler kapatılmış. İşte bu geçitlerin tam olarak nereye gittiği, rivayet edildiği gibi Kınalı Adaya kadar uzanan geçitler miydi? Ya da o rivayette anlatılan kaybolan gençlerin, kaşiflerin kaybolduğu yerin geçiti miydi? Burayı bilmiyoruz. Şu an bu geçtiğimiz yer hipodromdaki odalardan biri. Gladyatör dövüşlerinde işte hayvanların, gladyatörlerin dinlendikleri, kaldıkları yerler. Düşünsenize burada bekliyorsunuz, üstünüzde 100.000 insan coşkuyla sizin çıkmanızı bekliyor. İşte tarihin ilginç anları işte insanın gözünde hakikaten canlanıyor.
Bizi üzen tarafı ne hocam?
Bizi üzen tarafı çok kötü halde olması.
Çok kötü halde olmuş.
Yani buranın bir restorasyonla insanların ziyaretine açık hale getirilebilecek güzellikte olmasıdır aslında.
Çünkü yer altında İstanbul'un yer üstündeki gibi güzellikleri kadar yer altında da gizemli bir dünyası var dedik. Evet. Aslında her bir karesini incelediğimizde evet öyle. Ama bir yandan da çok üzücü çünkü çok bakımsız halde.
Yer altında da apayrı bir dünyası var İstanbul'un. Demin ufak geçidi gösterdiğimiz gibi sol tarafında da girişin farklı bir yola giden hipodrom yolunda işte altında bir geçit var. Şimdi oraya doğru gidelim. Orada da neler olduğunu anlatalım.
Hocam şimdi artık çıkmak üzereyiz ama hemen şunu sormak istiyorum. Az önce geçidin orada bir tılsımdan bahsettiniz. Nedir o? Ne yapılıyordu burada?
Yani buradan ziyade bu tür mekanlarda Bizans döneminde papazların manastırlarının altında zaten bu tarz geçitler ve yerler var. İşte bazı defineleri saklamaları ve bu defineyi sakladıktan sonra onları kimsenin bulmaması için yaptıkları tılsımlar var. Bunun dışında mesela İmparatorluk döneminde, Bizans döneminde bazı bölümleri hapishane olarak kullanılmış bölümler var. Bazı yerlerin mezar odası olarak kullanıldığı bölümler var. Örneğin infaz edilmiş, ondan sonra
Cezalandırılan.
Cezalandırılmış kişilerin katledilip burada gömüldüğü, ondan sonra bırakıldığı, o sebeple bazı keşfedilmeyen yerlerinde insan iskeletlerinin de olduğu anlatılır.
Evet hocam, İstanbul'un dehlizlerini gezebildiğimiz kadar gezdik. Çok kıymetli bilgiler verdiniz. Çok da kolay olmadı aslında her ikimiz için de. Çok teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ediyorum. İnşallah güzel bir işe vesile olmuşuzdur diye temenni ediyorum.